Merhaba arkadaşlar.
Hi guys, my first paramotor was a high suspension unit, and today I want to tell a story how I almost ended up in a vineyard on Labor Day because I didn't pay enough attention to torque.
Benim ilk paramotorum yüksek askı bir sistemdi. Bugün sizlere tork konusunda yeteri kadar dikkat etmediğim için bir üzüm bağına inmek durumunda kaldığım anımı anlatacağım. Bu paramotor geometrisine bakış derslerimizin on üçüncü bölümü.
This is part fourteen of the Insight into Paramotor Geometry class. We will go through every aspect of paramotor design, so you will be able to make a qualified judgment which is the ideal paramotor for you.
Paramotor geometri ve tasarımını her boyutuyla ele alacağız. İşin sonunda kendiniz için en iyi paramotorun hangisi olduğuna kendiniz karar verebileceksiniz.
Torque is a surprisingly powerful force that is turning the engine and the frame on your back in the opposite direction of propeller rotation.
Tork, sırtınızdaki motoru ve kasayı pervanenin tersi yönde çevirmeye çalışan güçlü bir kuvvettir.
Now it's pretty easy to rotate the engine and the frame on your back because the engine and frame have pretty low weight and the center of gravity is pretty close to the center of rotation.
Sırtınızdaki kasa ve motoru döndürmek oldukça kolaydır. Çünkü kütleleri az ve ağırlık merkezleri de pervanenin dönüş eksenine oldukça yakındır.
The best way to observe this behavior is by looking at the pilot taking off and you're standing behind him, and you see the pilot running on the ground applying full power, that is, he's facing full torque.
Bu durumu gözlemlemenin en iyi yolu, kalkış koşusu yapan bir pilotu arkasından izlemektir. Tam gazda kalkış koşusu yapan pilot maksimum torka maruz kalır ve henüz kanat onu taşımıyordur.
Now he's not yet suspended in the harness, and the paramotor sort of pitches sideways, rotates sideways on his back.
Pilotun sırtındaki paramotorun bir yana doğru yatmaya çalıştığını fark edeceksiniz.
This is really an awkward behavior, and the way to prevent that is to ensure a tight connection between the harness and the frame so they cannot move.
Bu sıkıntılı bir durumdur. Bunu önlemenin yolu da harness ve kasanın yeterince sıkı bir şekilde bağlı olduğundan emin olmaktır.
And to ensure that, you need to connect the harness and the frame at the bottom.
Emin olmak içinse kasa ve harness'i sıkıca alt kısımdan bağlamalıyız.
Now that's a pretty easy solution, but yet there are many paramotor manufacturers that possibly have forgotten this.
Ne kadar kolay görünse de birçok paramotor tasarımcısı bu hususu atlar.
Now when you consider the pilot in the harness and the frame with the engine as one unit, it's a completely different story, because now the torque is not rotating twenty-five kilograms of paramotor, it needs to rotate maybe one hundred twenty, one hundred thirty kilograms of the pilot and the paramotor together.
Harness'teki pilotu, kasayı ve motoru bir bütün gibi düşünürsek hikaye bambaşka olacaktır. Çünkü artık tork yirmi beş kilogramlık bir paramotoru değil, yüz yirmi belki yüz otuz kilogramlık bir bütünü çevirmek zorundadır.
So there is a lot more mass, and also uh, with the pilot sitting in there, the center of gravity is a lot lower and you get the pendulum effect.
Yani kütle çok daha büyüktür ve pilotla beraber ağırlık merkezi daha aşağıda olacaktır. Bu da sarkaç etkisi yaratır. Bunun yüksek askı sistem bir paramotor olduğunu düşünelim.
So take this as a paramotor with high suspension, so I will suspend it at the top.
Yani üst kısımdan bağladık.
Now I apply torque that will rotate the paramotor sideways, and at a certain moment, the pendulum effect will stop uh, the rotation and the paramotor will remain in this position power is applied.
Şimdi de paramotoru çevirmeye çalışan bir tork uyguluyorum. Belli bir noktada sarkaç etkisi bu dönüşü durduracaktır. Ve gaz açıkken paramotor bu durumunu koruyacaktır. Bu da şu anlama gelir.
This means you are still facing torque, you're uh, still sort of weight shifting to one side, and you need to compensate the remaining torque.
Hala torka maruz kalıyorsunuz. Mevcut tork hala ağırlık kaydırmanıza sebep oluyor ve bunu düzeltecek hamleler yapmanız gerekiyor.
There is a solution for that.
Bunu çözmenin bir yolu var.
That solution is a diagonal strap.
Çapraz kayış sistemi.
Super simple, super easy, and it works pretty well.
Çok basit, çok kolay ve oldukça işe yarıyor.
Let's Assume the paramotor is torquing to the right.
Farz edelim paramotorunuz sağa doğru torka maruz kalıyor.
In that case, the diagonal strap that goes from your right leg, your right knee, to the left carabiner would transfer the weight of your right leg onto the left carabiner, effectively weight shifting to the left.
Bu durumda çapraz kayış sağ bacağınızdan sol karabinaya bağlanır. Sağınızdaki yükü sol karabinaya aktararak sola etkili bir ağırlık kaydırma imkanı sağlar.
This strap is adjustable, so you can adjust the amount of the weight transfer to the left side based on how much torque you're facing.
Bu ayarlanabilir bir kayıştır. Dolayısıyla maruz kaldığınız torka göre ne kadar ağırlık kaydıracağınızı ayarlayabilirsiniz.
Uh, let's assume flight.
Farz edelim ki seviye uçuşu yapıyoruz.
In my case, for level flight, I need around five thousand R P M on the engine, which, uh, refers to around one thousand eight hundred R P M on the prop.
Benim paramotorum beş bin devirde seviye uçuşu yapabiliyor. Bu da pervanede bin sekiz yüz devre tekabül ediyor.
So this would be my level flight.
Burası seviye uçuş noktam ve bu kadar torka maruz kalıyorum.
I this amount of torque. If I can adjust the diagonal strap to perfectly compensate the torque for level flight, that is, the paramotor is perfectly balanced, no tendency to turn to the left or to the right.
Çapraz kayışımı seviye uçuşu için torku mükemmel tolere edecek şekilde ayarladığımda paramotorum seviye uçuşunda dengeli olacak, sağ veya sola yatma eğiliminde olmayacaktır.
The only problem is that when I want to add power, which is full climb out, I add R P M, add throttle, and my torque increases rapidly as it is a square function of speed.
Burada tek sorun şu: fazladan vereceğim her gaz komutu torkumun süratle artmasına sebep olacak, devirdeki artışın karesi oranında torkumda artış ortaya çıkacaktır. Yani tam gaz tırmanışa geçtiğimde çapraz kayışın tolere edemeyeceği bu kadar torka maruz kalacağım.
My diagonal strap is the same, so at full power climb out, I'm facing this much of torque compensate. Luckily, the diagonal strap is adjustable, so if I need to change the power permanently, that is, to go from level flight at trim speed to full speed bar and trimmers, I R P M, I can adjust the diagonal strap to match my torque that I'm facing at that moment.
Neyse ki çapraz kayış ayarlanabilmektedir. Hız çubuğu ve trimlerle maksimum hız ile uçmak istersem bu daha fazla devir gerektirecektir. Eğer devamlı böyle uçacaksam kayışımı yeni uçuş rejiminin yaratacağı torka göre tekrar ayarlayabilirim. Yani maksimum hızla uçarken bile doğru bir kayış ayarıyla oldukça dengeli uçabilirim.
So again, even at full speed, trimmers, I can fly pretty much balanced. So you can adjust the diagonal strap for what you need.
Yani ne kadar ihtiyacınız varsa çapraz kayışınızı ona göre ayarlayabilirsiniz.
The only problem is adjustment is not so for some aggressive changes,
Burada tek sorun güç ihtiyacınızdaki değişikliklere göre anlık olarak bu ayarı yapamazsınız.
you can adjust the strap quickly. So far so good, but things get a bit more complicated on takeoff.
Buraya kadar her şey tamam ama kalkış esnasında işler biraz karışıyor.
When you are sta-, standing upright, the distance between the carabiner and your right knee is way longer than when you're sitting.
Ayakta duruyorken karabina ve sağ diziniz arasındaki mesafe çok daha fazladır.
This means you need to be able to run, you need to have the diagonal strap very loose or disconnected.
Yani kalkış koşusu yapabilmeniz için ya bu kayışınız çok gevşek olacak ya da çıkaracaksınız. Bu durumda hemen kalkış sonrasında çapraz kayışınız gevşek veya çıkarılmış olduğundan oluşacak torka karşı koyacak bir durumu olmayacaktır.
So right after takeoff, diagonal strap is either loose or disconnected, zero torque compensation. But for takeoff, you go to full climb immediately, facing the torque of your engine without any compensation at all.
Yani kalkışta tam güçle maksimum torka maruz kalırken herhangi bir yardımcınız olmayacak.
So we really need to pay attention to takeoff, be gentle on throttle, be careful with brake toggle to steer the glide straight.
Dolayısıyla kalkışta çok dikkatli olacak, gaza nazik davranacak ve uygun fren komutuyla düz uçuş sağlamaya çalışacağız.
Similar situation is with landing.
İniş için de benzer bir durum geçerlidir.
The story that happened to me when I started high suspension unit.
Yüksek askı sistemle paramotora başladığım dönemde başıma bir şey gelmişti.
Now what happened?
Hikaye şöyle.
I was approaching a tight landing spot with the diagonal strap perfectly set for my level five, very balanced flight, but I forgot to disconnect the diagonal strap before landing.
Dar bir alana iniş için yaklaşıyordum. Çapraz kayışımı seviye uçuşuna göre tam ayarlamıştım. Gayet dengeli bir uçuş yapıyordum. Ama inişten önce çapraz kayışı çıkarmayı unutmuştum.
And before landing, I did two things.
İniş esnasında iki şey yapıyoruz.
I released the throttle and got out of the harness.
Gazı sıfırlıyor ve harnesten çıkıyoruz.
By losing the throttle, the torque goes to zero because the has no power.
Gazı sıfırlayınca tork da sıfır oluyor. Çünkü pervanede hiç güç yok.
Secondly, by getting out of the harness, I applied a lot more tension onto the diagonal strap because I straighten up my body and the leg kept pulling the left riser down, effectively weight shifting to the left.
Harnesten çıkınca da çapraz kayış çok fazla geriliyor. Çünkü vücudumuzu düz bir pozisyona getiriyoruz. Sağ bacağım sol kolonu çektiğinden sola daha fazla ağırlık kaydırmış oluyorum. Burada şöyle bir durum ortaya çıkıyor.
So the weight of the diagonal strap increased.
Maruz kalınan tork sıfır, çapraz kayıştan ötürü ağırlık kaydırma haddinden fazla.
So I had zero torque applied and a lot of weight shifting due to the diagonal strap to the left.
Hal böyle olunca da inişten hemen önce kanat sola döndü ve neredeyse üzüm bağlarına çarpıyordum.
Right before landing, the glider took me to the left and I almost crashed into the into the vineyard.
Şanslıyım ki bana hiçbir şey olmadı.
Luckily, I was safe.
Sadece kanadım biraz zarar gördü.
I just I just damaged my glider.
Buradan şu dersi çıkardım kendime.
Learn from this lesson. Please do the same and please don't forget to disconnect your diagonal strap before landing.
İnişten önce kesinlikle çapraz kayışı çıkarmayı unutmayacaksınız. Lütfen siz de öyle yapın.
So the final summary, torque compensation on a high suspension unit is done by diagonal strap, which is a great and super simple solution.
Öyleyse özet olarak yüksek askı sistemlerde torku tolere etmek için çapraz kayış sistemi basit ve harika bir çözümdür.
Basically, nothing can go wrong with it. There are some disadvantages, like the torque compensation is set to a certain level and you need to readjust every time you change the speed of flying.
Tabii ki önceden ayar gerektirmesi ve uçuş hızınızı her değiştirdiğinizde tekrar ayar gerektirmesi gibi dezavantajları da bulunmaktadır.
Readjustment is sometimes impossible, especially when you make freestyle changes, throttle up, throttle down, aggressive freestyle flying.
Elbette sürekli gazla oynuyorsanız, özellikle agresif serbest tarz uçuşlarda, e, yeniden ayar yapmak mümkün olmayacaktır.
The diagonal strap must be loose for takeoff.
Öyleyse kalkıştan önce çapraz kayışları gevşetmeyi unutmuyoruz.
This means you're facing the full torque right after takeoff, and please don't forget to loosen your diagonal strap landing.
Yani kalkış sonrası aşırı torka maruz kalacağız ve lütfen inişten önce de çapraz kayışları gevşetmeyi unutmayalım.
Should you have any questions, feel free to leave a comment. In the next video, we will discuss torque compensation on medium full bars and low bars.
Herhangi bir sorunuz olursa lütfen yorum yazın. Sıradaki videoda orta ve alçak askı sistemlerde torkla nasıl baş edeceğimize bakacağız.
Stay with us, hit the subscribe button.
Bizimle kalın, abone olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.
See you soon.